Paslanmış demir tadı var. Hiç iyi değil. Kilitlemiş bir de köpek var yazmış. Şuna bak. Vesaire başka bir şeyim oldu. Hı. Böyle basit taş sistemi yaptım. Herkese yeni bir videodan daha selamünaleyküm. Buradaydık dün. Şans eseri erzaklarımdan salamı dışarıda unutmuşsun. Salamı dışarıda unutmuşsun. Nasıl unuttum ben de bilmiyorum ya. Salamın haline bak ya. Salam kabağının. Biri parçalanmış. Şuradan gelmiş ya. Na, non, nasıl bir, bu kadar büyük bir şeydi anlamadım. Şuradan gelmiş. Bu şu bütün çampullerini bu tarafa ittirip gelmiş. Nasıl gelmiş anlamadım. Nereden geldi? Nasıl yaptı etti? Hala anlam veremedim. Ben çadırım buradaydım. Tilki miydi? Kedi miydi? Anlam veremedim ya. Allah Allah. Bütün salamı yemiş ya o. <laughs> Neyse olsun, yesin bana. Bize zarar vermedi ona şükür. Allah'tan geriye kalan içeriye aldıydım. Normalde içeriye almıyordum erzakları hep iç. Onu unutmuşum şans eseri. Diğerlerini hep içeri aldıydım. Vallahi iyi ki saldırıp neyim etmemiş. Benim yanımdan geçmiş. Nasıl duymadım ben anlamadım. Ne yedi ki? Bir de şöyle küçük tilki mülki desen o kadar iz yapmaz. Ona şaşırdım. Neyse. Sağlık olsun, salamını kurtardık ya. Vallahi salamını kurtardık. Şimdi toparlanıyoruz. Bayağı bir eşyamız var da. Erzak merzak derken o yüzden. Burada Emir Reis toparlanmış bile. Bakalım. Uzun uğraşlar sonucunda bu şekilde artık emanetimiz hazır. Yola koyulacağız. Vladimir, no problem.
No problem.
O zaman let's go.
Adventures. Let's go.
İyi. Hadi gidelim. Biraz yürüyüşe çıktık artık. Şöyle bir manzarada bir iki dakika soluklanalım dedik. Manzara mükemmel ya. Gerçi her saniyede müthiş bir dağlar, bir atmosfer var. İnsan şöyle oturup bir seyre dalası geliyor. Aşağıda da bir sürü bir evler var ama tam olarak neresi olduğunu bilmiyorum. Çünkü ben pek fazla kontrol etmiyorum. Çünkü ben başka bir uygulamadan kontrol ediyordum. Bizi bu yola Vladimir soktu. Vladimir kontrol ediyor. Ben hiç bakmıyorum bile. Onun arkasından usul usul ilerliyorum.
Evet, bazen soluk soluğa kalmış gibi görünüyoruz. Çünkü ya sırtımızda yirmi yirmi beş kilo yük de yani ya yokuş yukarı çıkıyoruz ya yokuş aşağı iniyoruz. O yüzden biraz bütün oksijeni sömürüyor gibi nefes alıyor olabilirim. <laughs> Artık onun için de kusura bakmayın. Maruz görülmesi gereken bir konu. Şimdi biraz daha yürüdükten sonra böyle bir zeytin ağaçlarına geldik. Ya bu zeytin tam olarak biraz yumuşak da. Allah! Bu zeytinler belli bir süre toplandıktan sonra acaba sırt çantamızda dursa şey olur mu ki ya? Olur mu ki? Tadı yerine gelir mi ki? O zeytinin tadı neymiş öyle ya? Vallahi var ya, çoğu zaman taştan yumuşak her şeyi yerim. Pek öyle ayırt etmem de. Vallahi o biraz şey geldi ya. O kötü geldi. üç yüz metre sonra su gösteriyor. Suya doğru gidiyoruz da. Water. Su. Bakalım. Eğer su güzelse şöyle yani yanında bir, bir iki bir şeyler atıştırırız. Aynı zamanda ben gaz ocağı kullanıyordum. Bu kartuş dedikleri bir şey var. İşte küçük tüp. O bitmiş ya. Ça- şey, onu çakmak gazıyla dolduruyorum genellikle. Şeyi bulamadım burada. Çakmak gazı satan yer bulamadım. Çakmak gazı alayım yani çünkü boş yere taşıyorum sırtımda, gerek yok. Onlar da çok pahalı olmuş. Çok gereksiz pahalı ya. Küçücük gaz. Ya belki iki üç kere yemek yaparsın. Ne yemek yaptığına bağlı. Yani çok para ya. Çok para. yüz altmış beş lira dediler ama o kadar değil. yüz on yüz yirmi beş arası herhalde. En küçüğünden bahsediyorum. Haritada Pınar diye gösteriyor. Pınar bir nevi akarsu yani. Doğal kaynak suyu. Yine hangi şahıs kimse yetkili burayı böyle şey yapmış ya. Kilitlemiş, bir de köpek var yazmış. Şuna bak. Arkadaş ya abi. Her yer sizin değil ki böyle yani. Her kafanıza göre kilit koyamazsınız ki. Biz burada su içecektik şimdi. Şimdi girmeyelim mi içeriye yani? Senin şahıs malın diye. Orada Pınar gösteriyor. Ya onu kaldırttır yetkili birimlerden. Ya da arkadaş buraya kilit vurmaya hakkın yok senin. Ve köpek koymaya da hakkın yok. Ben şimdi Şimdi suya Vladimir gitti. Ben gitmedim.
Köpek möpek yokmuş. Şey de yokmuş zaten. Su da yokmuş. Tamam dedim o zaman, sıkıntı yok. Ben gitmedim ya. Biraz olumsuz bakıyorum böyle olaylara. Bazen empati yapma duygusu olduğunda, mesela kendini benim yerime koyduğunda bu durumlara çoğu insanın olumsuz bakacağına inanıyorum. Çünkü Allah'ın suyu ya. Oraya kilit vurmana gerek yok. Ya tamam, su yoktu ama olabilirdi yani. Ve bizim o suya şu anda ihtiyacımız var. Herhangi bir başka bir şey değil. Suya ihtiyacımız var. Neden? Çünkü suyumuzu içeceğiz, enerjimizi toplayıp tekrar gideceğiz. Ama işte hiç kimse sesini çıkartmadığı için böyle insanlar her yerde bunu yapabiliyorlar. Hiç kimse herhangi bir şekilde bir şey demiyor. Kilitlemiş. Aa, az bir şey ilerisinde su var. Köpek koymuş. Örnek veriyorum. İnsan girip de o suyu almıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Gidiyor. Ama mesela şöyle demiyor. Acaba niye bu köpek koymuş? Bu kim de buraya bu suyun başına köpek koymuş ve insanlara su içmesine engel oluyor? Ya ben çoğu yerde bazı böyle olaylara çok rastlıyorum. Ama Allah'tan köpek korkum falan vesaire başka bir şeyim olmadı. Oh. Yol çok kötüydü, düşüyordum. O köpek korkum falan olmadığı için böyle şeylerde pek sıkıntı olmuyor. Bu küçük taşlar çok kayıyor ya. Gerçekten var ya. Bunlara inanılmaz dikkat etmek lazım. Gerçekten dümdüz yolda düşüyorduk. Bak mesela o şekilde düşseydim de aynı çok kötü sonuçlar ortaya çıkabilirdi. Sağlık olsun. Pasalis tüneline yaklaşık bir kilometremiz kaldı. Şurada da aynı bir sürü arılar vardı. Yani ne güzel müzik dinletiyordum onlara. Şimdi bir kaldırsam ne olur ki ya? Çok sokarlar mı ki? Hepsinde bal var herhalde. Oo, şeyleri görebiliyorum. Petekleri görebiliyorum içeride de. <laughs> Şimdi sokarlar her tarafımızda. Bir de hastane bulmak için uğraşmayalım. Kendimize macera aramayalım. Phaselis tüneline doğru. Oradan herhalde karşı tarafa geçeceğiz. Likya yolu oradan devam ediyor. Biz alternatif yoldan gidiyoruz daha doğrusu. Likya yolu asıl Tahtalı Dağı var yukarıda, o taraftan gidiyordu. Antalya'dan Fethiye'ye doğru giderken Phaselis tüneli yaklaşık bin üç yüz beş metre. Otoban burası da. Akdeniz'in otobanı ne güzel otostop çekilir be. Vallahi çok iştahlı duruyor şöyle. Pa- Phaselis. Phaselis. Evet. Şurada bir karnımızı doyuracağız. Üç beş bir şey atıştıracağız daha doğrusu. E, hiçbir yerde su yok ya. Su bulamıyoruz diyor. Şurada bakkala gidelim. Suyu alalım. Ondan sonra geri gelelim. Şu tarafa doğru gidelim. Tekrardan yolumuza doğru diyor. Ben de pek mantıklı bakmıyorum. Su için T bakkala gideceğim. Geri geleceğim iki kilometre. Bakalım karar vereceğiz.
Şimdi şöyle bir ton balığım var. Bunu ekmeğimin arasına yatıracağım. Vladimir de tatlı bir şeyler yiyor. Şimdi pek hadi. Allah Allah, yok ya. Bir buna bir destek gerek, içinden çıkmadı. Allah Allah. Hı. Hı. Oo. Dökün oğlum. Hı. Oo, müthiş ya. Şuna bir bak ya. Vallahi var ya, kurşun atılır kurşun yenir ya. Bize bir afiyet olsun. Şans eseri yoldan bir motorlular geçti. Ben de suyu sordum. Sahilde dedi su var dedi. Tulumba var böyle basıyorsun çıkartıyorum falan bir şeyler dedi. Tamam dedim. Marketten vazgeçtik. Ekmek olsaydı iyi olurdu ama önemli değil pek. Burası Alacasu Halk Plajı. Ücretsiz giriş tamamen. Biraz giriş yeri geride kaldı ama biz içeriye doğru yürüyoruz. Akdeniz. Böyle içeriye doğru gidiyoruz. Halk plajına. Halk. Halk. Evet. Tadım testi yapıyoruz. Vladimir. Tadım testi yapıyoruz. Bakalım tadı nasıl? Paslanmış demir tadı var. Hiç iyi değil. Çok kötü. Abo. Çok kötü. Buradaki su çok kötüydü. O yüzden ama duşmuş her şey vardı orada. De, su çok kötü. Kampta kurallarız. İnsanlar burada yüzüyor. Yüzülürdü de ne biçim. Yüzersin gider duşunu alırsın. Ama az daha ileride dedi Fasalis diye bir yer var dedi abi. Şurada bir kafeye sordum. Oraya gidin dedi. Hem dedi güzel orada da duşmuş bir şeyler var dedi. Hem de denize de girersiniz. Kamp alanı da var dedi. İnşallah dediği gibidir. Böyle dedi gidiyoruz.
Oo, bunlar yaşıyorlar bu hayatı ya. Şuna bak. Yüzüyorlar, müzik falan. Fasilis'e giderken böyle de bir manzara var. Halk plajı. Genellikle ge- gelenler de buradan muhtemelen Fasilis'e doğru gidiyor. Çünkü pek burada insanlar yüzmeye olumlu bakmıyor herhalde. Ya da Fasilis daha iyi. Bakalım iyi miymiş? Bir de biz gidelim bakak. Vladimir orada bekliyor. Ben Fasilis plajına doğru geldim. Bakalım. Burada su varmış. Şimdi ileriye doğru gidiyorum. Orada bir sürü arabalar vesaire vesaire var ama burada çok böyle yapılar var ya. Böyle tarihi eseri baksana. Bunlar ya, bunlar müthiş. Geride de bir sürü çok vardı. Sanat ya. Bir de şu var bak mesela denize bakıyor. Burası Fasilis antik kentiymiş. Hele şurada kazı çalışması yapıyorlardı. Bir tane taş çıkarttılar. Allah Allah, baktım elinde metre var. Taşı ölçüyor. Lan dedim arkadaş bu ne? Ondan sonra baktıysın meğersem buralar hep antik yermiş burada. Kazı çalışması yapıyorlar. Suya baktım bu arada, su var. Duş var. Ondan sonra içme suyu var. V C falan her şey var ya. Hepsi de ücretsiz. Burası da deniz. Daha güzel bir kamp yeri olsa ama orası çok sessiz ve sakin ya. Oraya gidelim. Hem çok yakın. Bir kere doldururuz tamam suyumuzu. Ateş de yakabiliriz orada. İnsanlar yüzüyor hala. Yüzmenin mevsimi yok herhalde batı taraflarda. Kazı çalışması yapılacak bir antik kentlerden birisi de bu. Böyle bir şey. İnsanlar sürekli geliyorlar, buna bakıyorlar. Çünkü ne bileyim, enteresan tarihi var ya, kazmazlarsa olmaz. Ona bakacaklar şöyle bir. O ne ya? Kediyi mi öldürüyorlar? Ne yapıyorlar? Şuraya doğru gidiyoruz ama biz çadır kuracağız da muhtemelen kaldıracaklar bizi ya. Çünkü buralar hep antik kazı yeri. Tam buraya kuracağım çadırımı ben. Denize karşı şöyle manzarayla otururum. Deniz sıcaksa bakalım bir ya. Gerçi orada duş da vardı ama insanlar yüzüyor zaten. Şurada görünen bir tane ablamız. Hop hop orada. Bakalım. Bizim Rus yer beğeniyor.
O çarşaf gibi dedikleri deniz bu olması gerek. Gerçekten müthiş. Kendini bıraksan bile kolay kolay batmıyor. Ama bir sıkıntı var. Bir anda şey e, çok bir anda derinleşiyor. Çok derinleştiği için pek yüzme bilmiyorum. Fazla ileriye gidemiyorum. Ama çok müthiş ya. Bir sürü de balık var. Müthiş bir sürü balık var ya. Deniz müthiş ya. Deniz müthiş. Şurada da insanlar yüzüyor. Yüzüyorlar ya. Çok su çok sıcak ya. Buralarda da asla soğuk değil ya. Bir görsen. Ya bayağı sıcak ya. Ben bu kadar beklemiyordum. Yine biraz soğuktur diye saat de bayağı geçti. Ama bayağı sıcak yine su. Müthiş ya gerçekten şurada yüzmek var ya. Dalga da yok. Tekneyle tur düzenliyorlar. Çok da az yüzen var ya. Kalabalık olmadı mı böyle çok iyi oluyor ya. Şimdi şurada da aynı duş yapmışlar. Bizim Rus'u saldıydım. <laughs> Gitmiş bize duş alınan yerden su doldurmuş gelmiş ya, Allah'ım ya Rabbim. Abi suyu bir içtiydim. Abi su öyle mi kötü olur, öyle mi kötü olur ya. Abi şuradan çeşmeden bir su doldursam sıkıntı olur mu ya? Abi şurayı tarif ettim adama. Duşun karşısı dedim. Gitmiş çeş şey duş alınan yerden su doldurmuş ya. Allah'ım ya Rabbim. Şunları bir doldurayım ya. Burası da Phaselis Antik Kenti'nin önemli bir bölümü. Bu Phaselis Antik Kenti bu eski bir liman diye olarak da adlandırılıyor. Şöyle baktığında zaten her yerde bir tarihi şeyler var. Hemen denizin yanı başında. İçerisinde de farklı farklı şeyler barındırıyor ya. Burada araştırmalar hala devam ediyor. Abi burası ne ya? Burası ne abi?
Phaselis burası.
Bu antik kent de ne işe yarıyor abi? Orada kazıyorlardı bir şeyler.
Su kemeri bunlar ya.
He, bunlar su kemeri değil mi abi?
Evet, su kemeri.
Bura eskiden limanmış değil mi abim?
Evet, liman. Liman su.
He, burası eskiden limanmış. İşte bunlar da su kemerleri. İnsanlar bayağı önem veriyor buraya. Bir sürü fotoğraf çekiniyorlar. Ve devletin yetkili kurumları da taşları da bir bir araştırıyor. Aynı zamanda orada da bir şey var. Şimdi oraya gittiğimde de orayı göstereceğim. Taşın ölçülerini alıyorlardı en son yetkili abiler. Şuranın sessizliği ve o suyun sıcaklığı. Müthiş ya. <laughs> Şimdi taşlara doğru gidiyorum. E, sağ olsun arada bir iki insan denk geliyor. Onlarla da sohbet ediyoruz. E, burası da bir kalıntılar. Bak zaten dikkat çalışma var. Kültür ve Turizm Bakanlığı diyor. Şimdi aha, aleti de orada bırakmışlar herhalde. Evet. Burada da bir figür var zaten. Bak. Bak burada çalışıyorlar. Zaten etrafı nasıl düzgün. Şuna bakar mısın? Bak. Daha yine bir tane abimiz vardı. Bak buna sıkıştırmışlar bu taşı. He, taşı yapıştırmışlar. Allah Allah. Şuna bak. Bak hele. Taşı yapıştırmışlar. Ee, kıstırgaçtan da kıstırmışlar. Daha sağlam yapışabilmesi için. Burası da evet, antik kalıntıların olduğu yer. Şuna bakar mısın ya? Burada taşlar tek tek buraya çıkartmışlar. Abilerin bayağı özenle çalışıyorlardı. Orada da el arabaları var. Şimdi oraya doğru gidelim. Hava biraz kararsın istiyorum. Şöyle ufak bir ateş yakıp bir yemek yapacağım da. Biraz daha kararmazsa burada başımıza iş alırız. Çünkü böyle tarihi önemli bir yerde ateş yaktırmazlar bizim gibi adama. Bir de bu şekilde var. Hep böyle var ya, güzel güzel. Şuna baksana ya, eski liman nasıl örmüşler. Te milattan önceye dayanıyor ha bunların tarihi. Hop. Herkes bir parça bir taş alıyor, ne yapıyorlarsa. Önemi çok herhalde, bak hani. Heh. Burada da var. Hava karardı artık. Ufak bir ateş yaktım. Bir makarna yapacağım. Ateşimiz biraz harlansın şöyle. Bir makarna yapacağım. Bizim e, Rus'un biraz bacağım ağrıyormuş ne?
Vallahi anlamadım. O suda ne kadar çok çabuk ısınmış. Tamam dedim dostum ya. Yatıyormuş Rus da. Tamam dedim, sıkıntı yok ya. Canı nasıl istiyorsa. Yemek bile yemeyeceğim çünkü bacı bir tarafım ağrıyor dedi de anlamadım tam olarak. Bir makarna, ondan sonra bir olur da çay koyarsam koyarım. Sadece suyu ısıtmak istiyorum. O yüzden fazla büyük ateş yakmayacağım. Suyumuz ısınıversin. Dur bakayım, ben şuraya bir sistem yapayım da böyle rahat olsun. Hemen şöyle basit taş sistemi yaptım. Makarnalarımı suya koydum. Homojen bir şekilde pişiyor. Altına da kısık kısık ateş veriyorum. Müthiş oluyor ya. Durun şimdi. Şöyle. Şöyle kısık kısık ateş veriyorum altına ki homojen bir şekilde pişsin. Tamamdır. O biraz Allah. Üstümüzü başımızı yakıyorduk. <laughs> Oho, çok güzel oluyor. Makarnamız yavaş yavaş oluyor. Biraz da tavuk bulyon vardı elimde de tavuk bulyonu atayım dedim. Tavuk bulyon efekt katar. Ben genellikle şeyi de ne o? Tuzu da pişerken atarım. Pişerken attığım daha lezzetli olur. Şimdi tavuk bulyon müthiş bir tat verecek bu makarnaya. Tuzumuzu da attık. Biraz hemen tavuk bulyonumuz erisin de.
Küçük boydu. Bütün atmadım ha. Şey, e, az almıştım çünkü tavuk bulyonu. Yani küçük altılı vardı. Çok attım değil yani. Peynirimiz de var. Ketçap, peynir, makarnaya şimdi katacağım. Müthiş olacak ya. Hı. Hı. Tuzumuzu da katalım biraz. Hı. Oo, on numara. Şimdi makarnamız oldu. Makarnamıza biraz ketçap. Abi biraz karardı maalesef, etraf zor görünür. Bir saniye. Biraz ketçap, biraz peynir. Müthiş. Şöyle. Salça niyetine. Peynir de katalım biraz. Peynirsiz olmaz tabii ki. Biraz daha ketçap katalım. Hı hı. Acılı ya, bir de ketçap çok seviyorum ya. Bunu homojen bir şekilde karıştırayım ben. O zaman bir saniye. Karanlığına. Bana afiyet olsun. Bugünkü videomuz da böyleydi. Görüşmek dileğiyle. Yüzümün ne kadar görünüyor bilmiyorum. Ama Allah'a emanet olun. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı veya herhangi bir yorumunuz varsa da yorum yazmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben Stajyer Seyyah.